Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben BİM'e geldim ve sizler için haftalık indirimleri çekmek istedim. Tabii ki erken çekim yapmak istedim. Bu haftalık indirimler ise 25 ve 31 Ekim arası geçerli. Yani çarşambadan salıya kadar arkadaşlar, bilginiz olsun. Ben de sizler için erken çekim yapmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu haftalık indirimlere erkenden bakmaya başlayalım. Arkadaşlar bakın yine 25 Ekim'den itibaren şöyle bakın eticinler de indirimde olacak. Şöyle göstereyim sizlere. Böyle portakallı bisküvi. Bunun içinde 8 adet var. Şöyle göstereyim hemen. Bunlar da böyle indirimde olacak arkadaşlar. Bunların da fiyatları, şu anki fiyatları 19 lira. Bunlar da yine 25 Ekim'den itibaren 15 liraya düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. İçerisinde ise 8 adet var. Dediğim gibi 19 liradan 15 liraya düşecek arkadaşlar. Böyle 8 adet böyle portakallı cinler. Arkadaşlar bakın şöyle etinin şöyle burçak sütlü kremalı bu şekilde bisküvileri de şu an indirime girecek. Tabii ki 25 Ekim'den itibaren bunların da fiyatları 11 liradan 8 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde böyle ürünler. Arkadaşlar bakın şöyle First'te indirimde, tabii ki indirime girecek. Bunlar da 25 Ekim'den itibaren şöyle de göstereyim sizlere. Bunların da fiyatları ise 6 lira 75 kuruştan 4 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bunlar da böyle indirimde olacak. Bilginiz olsun. Bu şekilde bunlar da bakın. Şöyle. Arkadaşlar bakın indirimde olan bir diğer ürün ise tabii ki indirime girecek olan bir diğer ürün. Dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren bunun da fiyatı ise bakın şöyle Nesquik'in fiyatı da 5 lira 25 kuruştan 3 lira 75 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. 25 Ekim'den itibaren indirimde olacak. Bu şekilde sizlere de göstereyim dedim. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Yine bakın şöyle Maximus, şöyle Maximus'lar da böyle indirimde olacak. Bunların da fiyatları ise bakın 7 liradan şu an fiyatı. Bunların da fiyatları 25 Ekim'den itibaren 5 liraya düşüyor arkadaşlar. 7 liradan 5 liraya düşecek olan ürünlerden arkadaşlar bu da. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın yine indirimde olan bir diğer ürün ise dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren şu Eti'nin Petibör bisküvisi de indirimde olacak. Klasik bu. Böyle 5 paket var içerisinde, toplamda 1 kilo <laughs> olarak geçiyor. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı 62 liradan bunun da fiyatı 42 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Şöyle de göstereyim sizlere. Dediğim gibi içerisinde 5 paket var ve toplamda 1 kilo 25 Ekim'den itibaren bunun fiyatı 42 lira 50 kuruşa düşüyor.
Arkadaşlar bakın şöyle Ülker markasının şöyle kokosları da tabii ki indirimde olacak. 25 Ekim'den itibaren bilginiz olsun. Bunun da fiyatı ise 4 lira 25 kuruştan 3 liraya düşüyor arkadaşlar. Dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren bunlar da indirimde olacak. Şu anki fiyatı 4 lira 25 kuruşken 25 Ekim'de bunun fiyatı 3 lira olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle Ülker Taç var, kraker. Bunun da fiyatı ise şöyle 21 lira 50 kuruştan. O da dediğim gibi yine 25 Ekim'den itibaren bunun da fiyatı 14 lira 75 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anki fiyatı 21 lira 50 kuruşken 25 Ekim'den itibaren 14 lira 75 kuruşa düşecek olan ürünlerden. Şöyle Ülker paylaşımlık taç olarak kraker olarak geçiyor arkadaşlar bu da. Arkadaşlar bakın şöyle Haribo'da indirime düşecek olan ürünlerden dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren bu da böyle indirimde olacak. Şu anki fiyatı 22 lira 50 kuruşken bunun fiyatı 16 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde de göstereyim sizlere. Bu da 130 gramlık bir ürün. Bu şekilde böyle Haribo'lar da indirimde olacak. Bilginiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle Eti Hoşbeşler de indirimde olacak. 25 Ekim'den itibaren şöyle göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı 21 lira ama 25 Ekim'de bunun fiyatı ise 16 lira 50 kuruş oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şöyle 142 gramlık. Dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren bunun fiyatı 16 lira 50 kuruş oluyor. Arkadaşlar bakın yine bu haftalık indirimlerden şöyle Eti Burçak da var. Bu da dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren geçerli indirimi. Bunun da fiyatı ise şöyle göstereyim sizlere 32 lira 50 kuruş şu an fiyatı. 25 Ekim'den itibaren ise 24 lira 50 kuruşa düşecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da böyle indirimde olacak. Dediğim gibi 25 Ekim'den itibaren bunun fiyatı 32 lira 50 kuruştan 24 lira 50 kuruşa düşüyor. Bilginiz olsun. Böyle 3 paket var içerisinde. Toplamda 393 gramlık bir ürün. Bilginiz olsun bu şekilde. Arkadaşlar bakın şöyle bu noodle'lar da indirime düşüyor. Indomie markasının beşli avantaj paketi olarak geçiyor. Böyle 5 paketli noodle'lar, böyle körülü ve bir de tavuklu var. Şöyle göstereyim sizlere, bakın şu şekilde böyle iki farklı seçeneği var arkadaşlar. Bunun da fiyatı ise 31 liradan 27 liraya düşüyor. Tabii ki 25 Ekim'den itibaren bilginiz olsun. Böyle dediğim gibi şöyle körilisi ve tavuklusu var arkadaşlar. 5 paket var içerisinde. Fiyatı ise dediğim gibi 31 liradan bunun da fiyatı 27 liraya düşüyor arkadaşlar. 25 Ekim'den itibaren indirimde olacak.
Arkadaşlar bakın 25 Ekim itibariyle indirimde olan bir diğer ürün ise şöyle göstereyim sizlere. Tombik markasının ışıl işlem görmüş bleach dilimli sucuğu da var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da 400 gramlık bir ürün. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı 45 lira 75 kuruşken 25 Ekim'den itibaren 39 lira 75 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da böyle indirimde olacak. Şu şekilde de göstereyim sizlere bakın. Arkadaşlar bakın şöyle Rus salataları da indirimde olacak. Şöyle 25 Ekim'den itibaren bilginiz olsun. Şöyle Rus salatası, bu da 250 gramlık. Şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı ise 15 lirayken 25 Ekim'den itibaren 12 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şu şekilde Rus salatası. O da indirimde olacak. 12 lira 50 kuruşa düşecek bu da. Arkadaşlar bakın şöyle zeytinler de, zeytin çeşitleri de indirimde olacak. Bunların da şu anki fiyatları 29 lira 50 kuruşken 26 lira 50 kuruşa düşüyor. Şöyle farklı farklı zeytin çeşitleri. Bakın şu şekilde böyle çekirdeksiz soslu, böyle bir de közlenmiş siyah soslu yine bu şekilde farklı farklı zeytin çeşitleri de indirimde olacak. Dediğim gibi bunların fiyatları 29 lira 50 kuruşken 25 Ekim'den itibaren bunların fiyatları 26 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın şu şekilde bunlar da her biri 200 gramlık, 250 gramlık, bilginiz olsun bu şekilde. Arkadaşlar bakın Dost'un minik sütleri de indirimde olacak. Yine 25 ve 31 Ekim arasında. 25 Ekim'de başlıyor bu indirimler. Dediğim gibi çarşamba günü 6 lira 75 kuruştan 5 lira 75 kuruşa düşüyor. Şöyle kakaolusu, çileklisi, muzlusu, bir de sade olanı, bilginiz olsun. Dediğim gibi 6 lira 75 kuruştan 5 lira 75 kuruşa düşecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle indirimde olacak. Bunlar da her biri 200 milimlik, bilginiz olsun. Şu şekilde. Arkadaşlar sizlere ayranları da göstereyim. Tabii ki Dost ayran değil, farklı bölgelere ait farklı farklı markalara ait ayranlar gelecek arkadaşlar. Bölgelere göre değişiklik olacak tabii ki. Torku'nunki geliyor. O Torku'nunki ise 45 liradan o da 37 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. İçimin ayranı ise 31 lira 50 kuruştan o da 27 lira 50 kuruşa düşüyor. Ve Eker'in ayranı da gelecek tabii ki. Onun da fiyatı ise o da 37 lirayken onun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruşa gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi bu şekilde böyle farklı farklı ayran markaları gelecek. Tabii ki bu BİM'in bölgelerine göre değişecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Dediğim gibi bu şekilde böyle 2 litrelik böyle ayranlar geliyor. Bilginiz olsun. Bunlar da yine 25 ve 31 Ekim arası gelecek. Bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın Dost markasının 3 kiloluk tam yağlı yoğurdu da indirime düşüyor. 25 Ekim'den itibaren bilginiz olsun. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı bakın şöyle göstereyim sizlere de.
77 lira 50 kuruşken 72 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Dediğim gibi bunun fiyatı 77 lira 50 kuruştan 72 lira 50 kuruşa düşecek olan ürünlerden. Bilginiz olsun. Sizler için erken çekim yapıyorum. Kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Bakın yurdum domates salçası da indirimde olacak. Bu da 830 gramlık bir ürün. Bu şekilde bakın şu anki fiyatı 31 lira 50 kuruşken bu da yine 25 Ekim itibariyle bunun da fiyatı ise 29 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Dediğim gibi 31 lira 50 kuruşken 29 lira 50 kuruşa düşecek 25 Ekim'den itibaren bu şekilde. Bakın şöyle de göstereyim sizlere. Bu da böyle indirimde olacak arkadaşlar. Arkadaşlar bakın yine Queen markasının şöyle dev kağıt havlusu var. Böyle 300 yapraktan oluşuyor. Bu da tabii ki indirimde olacak. 25 ve 31 Ekim arası, bilginiz olsun. Hemen şöyle de göstereyim sizlere. Bu da böyle 300 yapraktan oluşuyor dediğim gibi. Fiyatı ise şu anki fiyatı 29 lira ama bunun fiyatı 25 Ekim'de 25 Ekim itibariyle bu şekilde 25 liraya düşüyor arkadaşlar bu da. 29'dan 25'e düşüyor, bilginiz olsun. Şu şekilde bu da indirimde olacak. Arkadaşlar bakın indirime düşen bir diğer ürün ise Queen markasının tuvalet kağıdı. Bu da 12 rulo var. İçerisinde 3 katlı bir ürün. Bu da böyle yine 25 ve 31 Ekim arası indirimde olacak ürünlerden. 25 Ekim'de başlıyor arkadaşlar indirimde. İndirimler çarşamba günü, bilginiz olsun. Bu da böyle 83 lira 75 kuruştan, bunun da fiyatı 72 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bakın Queen markasının tuvalet kağıdı 12 rulo var içerisinde. 3 katlı bir ürün. 83 lira 75 kuruştan 72 lira 50 kuruşa düşüyor bu da. Bilginiz olsun. 29 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Dediğim gibi 40 lira 50 kuruştan 29 lira 50 kuruşa düşecek olan ürünlerden. Şöyle arko kremler. Bunlar da her biri 150 milimlik. Bilginiz olsun. Bakın şu şekilde de göstereyim sizlere. Bunlar da indirimde olacak. 25 Ekim ve 31 Ekim arası. Arkadaşlar bakın şöyle Arko markasının şöyle el ve vücut kremi de şöyle besleyici bakım kremi olarak geçiyor. Bakın bu zeytinyağlı. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bakın bu da bu şekilde. Bunlar da indirime düşecek tabii ki. Yine dediğim gibi 25'ten 31'e kadar. Bunların da fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim. Bunlar da 40 lira 50 kuruşken bunların da fiyatları ise bakın yine Eyüp Sabri Tuncer'in bu şekilde sıvı sabunu var arkadaşlar. Zeytinyağlı bir ürün. Bu da yine böyle indirimde olacak ürünlerden. Dediğim gibi 25'ten 31'ine kadar geçerli Ekim'in. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Bu da böyle 46 lira 25 kuruştan bunun da fiyatı 37 lira 37 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da böyle indirimde olacak. 37 liraya inmiş olacak bunun da fiyatı. Bilginiz olsun. Bakın şöyle. Bu da 750 milimlik böyle sıvı sabun zeytinyağlı Eyüp Sabri Tuncer'in, bilginiz olsun. Şu anki fiyatı 46 lira 25 kuruşken 25 ve 31 Ekim arası bunun fiyatı 37 lira 25 kuruşa düşecek, bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın Eyüp Sabri Tuncer'in bu şekilde vücut losyonu var. Zeytinyağlı. Bu da tabii ki yine 25'inden 31'ine kadar indirimde olacak. Ürünlerden, bu haftalık indirimlerden tabii ki. Şöyle bu doğal zeytinyağlı olarak geçiyor vücut losyonu 250 milimlik. Bunun da fiyatı ise 32 liradan 25 liraya düşüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle 32'den 25 liraya düşecek olan ürünlerden bu da bu şekilde. Bu da böyle indirimde olacak. Şöyle de göstereyim sizlere. Arkadaşlar bakın bu da yine ayın 25'inden 31'ine kadar indirimde olacak bir diğer ürün ise şöyle yine bu haftalık indirimlerden Garnier'in bu şekilde C vitaminli bu şekilde yüz temizleme jeli. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı 60 lira 75 kuruşken fiyatı 48 lira 50 kuruşa düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. 48 lira 50 kuruşa düşüyor. Bu böyle 200 milimlik, bilginiz olsun. Bu da böyle indirimde olacak arkadaşlar. Bu şekilde böyle. Arkadaşlar bakın Bulut markasının ekstra konsantre yumuşatıcı da indirime giriyor. Ayın 25'inde, Ekim'in 25'inden 21'ine, 31'ine kadar arkadaşlar, bilginiz olsun. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı 57 lira 50 kuruşken ayın 25'inde ise bunun fiyatı 49 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Bu da 1,5 litrelik, bilginiz olsun. Dediğim gibi sizler için erken çekim yapıyorum, bilginiz olsun. Bu da böyle indirimde olacak ürünlerden. Bu şekilde bakın. Hemen böyle bahar bahçesi orkide olanı var. 1,5 litrelik bunlar. Bir de şöyle bahar tazeliği olan var. Dediğim gibi fiyatı şu an 57 lira 50 kuruşken ayın 25'inde bunun fiyatı 49 lira 50 kuruş oluyor arkadaşlar. Bakın bu haftalık indirimlerinden indirimde olan bir diğer ürün ise tabii ki indirime girecek. Şu an indirimde değil. 25'inde başlayacak, 31'ine kadar arkadaşlar Ekim'in. Bilginiz olsun. Yani çarşambadan salıya kadar tekrarlıyorum sizler için. Bunun da fiyatı ise şu anki fiyatı 44 lira 75 kuruş. Ama dediğim gibi 25'inden başlayıp 31'ine kadar bunun fiyatı 33 lira 50 kuruşa düşüyor arkadaşlar. Şu anki fiyatı 44 lira 75 kuruş. Çarşamba günü başlayacak ve fiyatı 33 lira 50 kuruş olacak arkadaşlar. Bakın böyle Sleepy markasının şöyle 50'li temizlik havlusu bu şekilde.
Bu da böyle indirimde olacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. 33 lira 50 kuruşa inecek. Bu şekilde böyle dolu dolu çok güzel indirimler var. Dediğim gibi yani bildiğiniz üzere BİM Market böyle her hafta böyle farklı ürünlerde indirimler yapıyor. Ben de sizler için böyle bu haftalık indirimleri çekmek istedim. Daha katalog yayınlanmadan sizler için böyle erkenden çekip paylaşmak istedim. Hemen şuradan başlayayım. Bakın şöyle bir göstereyim sizlere. Böyle bayan atletleri var. Şunlar böyle indirime girecek. Dediğim gibi 25 ve 31 Ekim arası çarşambadan salıya kadar arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir bayan esnek atletler. Bunlar şu an indirime girecek tabii ki. Ayın 25'inden 11'ine kadar çarşamba günü. Fiyatı ise 46 lira 25 kuruştan bunun fiyatı 40 liraya düşecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Böyle bu 40 liraya gelecek. Bu şekilde indirimde olacak. Bayan atletler, böyle esnek atletler. Hemen bir diğer ürüne de bakalım. Yine bakın erkekler için böyle atletler var. Şu erkek atletleri de bunlar da 50 liradan 45 liraya düşüyor arkadaşlar. Yine dediğim gibi bu indirim 25'inde başlıyor. 31'ine kadar, dediğim gibi çarşambadan salıya kadar. Dediğim gibi bakın 50 liradan 45 liraya düşüyor böyle erkek atletleri, bilginiz olsun. Bunlar da böyle indirim olacak. Bu şekilde yine haftalık indirimlerden bilginiz olsun. Arkadaşlar bakın şöyle Yudum markasının bir de şöyle ayçiçek yağı var. Hemen onu da göstereyim sizlere bakın. Şöyle 79 lira 75 kuruş şöyle Yudum markasının, bilginiz olsun. 2 litrelik böyle ayçiçek yağı. Dediğim gibi fiyatı 79 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bu şekilde bunun 5 litreliği 200 liraya geliyor. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şunu da göstereyim. Efsane un var. Bu da 115 lira. Şu şekilde göstereyim sizlere. Efsane unu da 10 kiloluk bir un. Fiyatı da 115 lira arkadaşlar. Bilginiz olsun böyle. Gayet iyi, uygun fiyatlı bir ürün. Bu şekilde. Dediğim gibi 10 kiloluk efsane un 115 lira. Hemen bakın burada ise Kareli markasının şöyle siyah çayı var. Rize siyah çayı 89 lira 50 kuruş. Bunun fiyatı şöyle bir ürün. Şöyle 1 kiloluk bir ürün. Hemen burada ise bakın Biskolata Stars var. 25 lira bunun da fiyatı. Ve hurma topları var Performans markasının. Şöyle fiyatları 11 lira 50 kuruş. Hemen burada granola topları var. 11 lira bunun da fiyatı. Doktor Oetker'in bakın şöyle göstereyim sizlere. Pudingleri var, sosları var. Fiyatları 27 lira 50 kuruş. Şu şekilde bu da. İki paket var içerisinde. Hemen burada ise bakın Tat markasının şöyle ketçap ve mayonezi var. İkili bir şekilde şöyle göstereyim. Ketçabı 250, mayonez ise 210 gramlık. Şöyle fiyatı ise 34 lira 50 kuruş. Tamek'in bakın domates püresi 7 lira 50 kuruş, 210 gramlık. Haribo'nun bakın yumuşak şeker parti paket olarak geçiyor. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş.
Burada ise çikolata soslu dolgulu mini keklerden var. Dankek. Fiyatı ise 25 lira. Hemen burada ise bakın fındık ezme kremalı bisküvi. Fiyatı 16 lira 50 kuruş. Torku'nun bakın şöyle fındık krema kaplı gofretlerinden var. Fiyatları 5 lira 75 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle eti sütlü kremalı bisküviler var. 3 paket var içerisinde. Fiyatı ise 25 lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın Torku'nun böyle krakerleri. Fiyatı ise 5 lira 75 kuruş bunlardan. Böyle farklı farklı. Bu böyle baharatlı kraker. Diğeri ise sanırım şöyle hemen bakalım, bir farklı çeşidi daha var. Bu da böyle peynirli kraker. 5 lira 75 kuruş bunlar. Hemen burada Siirt fıstığı var. Bu da böyle 300 gramlık, fiyatı ise 130 lira. Bu şekilde bakın Tukaş'ın bakın böyle ranch sos, bir de sarımsaklı mayonezi var. 335 gramlık 22 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Hemen şuraya da bakalım. Bakın böyle biskolatalardan var. 7 lira 7 lira 25 kuruş. Pardon, bu değil. Bunun fiyatı 17 lira, 17 lira 50 kuruş. Bu şekilde. Hemen şuradakilere de bakalım. Buradakiler de 7 lira 25 kuruş. Şöyle ürünler. Hemen burada ise bakın şöyle sütlü kremalı kakaolu keklerden var. Fiyatı 21 lira 50 kuruş. Bu şekilde dolu dolu çok güzel ürünler var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Hemen burada ise bakın şöyle. Şunları da göstereyim. Bunların fiyatları şu an göremedim arkadaşlar. 22 lira 50 kuruştu bunlar. Siyez unu ve mor buğday unu. Hemen Kardela'nın kuskus makarnası 8 lira 75 kuruş. Burada ise mutlu makarnalardan var. Bakın böyle yüzük makarna ve şöyle deniz kabuklu makarna var. Böyle farklı makarna çeşitleri. Hemen şuraya da bakalım. 12 lira 75 kuruş arkadaşlar. Bu da böyle. Şöyle göstereyim. Mini midye. Böyle büyük yüzük var. Dediğim gibi bu şekilde böyle ürünler. Fiyatları 12 lira 75 kuruş. Hemen burada ise bakın şöyle Filiz'in şu şekilde bukle makarnası 15 lira, yumurtalı. Böyle Başhan markasının kuru fasulyesi. Bunun da fiyatı 26 lira 50 kuruş. 1 kiloluk bir ürün tabii ki. Böyle çok küçük taneleri var. Hemen burada ise buğday unu var. 29 lira 50 kuruş. 2 kiloluk bir ürün bu da. Bu şekilde.
Çotanak markasının şöyle ceviz ve fındık yağı 112 lira 50 kuruş arkadaşlar bu da. Ve hemen burada ise bakın Kanlar markasının siyah zeytini var. Bu da 30 lira 250 gramlık. Şöyle sos çeşitleri var. Bakın Heinz fiyatı şu an indirimde. Burger sos var. 28 lira 50 kuruştan 20 liraya düşmüş. Şu Heinz markasının. Diğerleri de zaten 26 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen Koska'nın tahin helvası. Bu da 25 lira. Sade kakaolu var. Şöyle bir kakaolusu var. 25 lira. Hemen burada ise bakın kırmızı pul biber var. 35 lira arkadaşlar. 200 gramlık. Şöyle göstereyim. Burada ise bakın bulyonlardan var. Knorr markasının 28 lira 50 kuruş. 24 adet var içerisinde. Fındık ezmesi var. Bakın şöyle Fisko Birlik 59 lira 50 kuruş bunda fiyatı. Ve şöyle Melis markasının şöyle bir sosu var. Fiyatı şu an maalesef göremedim ve hemen diğer soslardan da var. Arifoğlu'nun bakın şöyle bir fesleğeni 13 lira 50 kuruş. Bu da 40 gram böyle dolma baharatı var. Bu da 9 lira 50 kuruş. Böyle farklı farklı baharat çeşitleri var. Kolajen şatlar. Onlar 5,5 liradan 5 liraya düştü. Şu an indirimde. Hemen böyle burada ise Komili'nin Riviera zeytinyağı 105 lira. Natural sızma zeytinyağı 119 lira. Şöyle bakın Bimboğa kooperatif balı var. Pratik kapak çiçek balı 49 lira 75 kuruş. Bu da 325 gramlık. Bakın Seyidoğlu tahini var. Bu da 39 lira 75 kuruş. Ve şöyle üzüm pekmezi var Seyidoğlu'nun. Bu da 29 lira 75 kuruş arkadaşlar. Seymen'in şöyle reçeli var. 27 lira 50 kuruş. 300 gramlık. Bu şekilde ürünler. Hemen burada ise bakın Seyidoğlu'nun şöyle çilek reçeli var. 42 lira 50 kuruş. Burada ise bakın Cem markasının doğal şöyle zeytini var. 800 gramlık. Fiyatı ise 95 lira. Hemen burada ise bakın şöyle Heinz'ın şöyle ketçabı var. Fiyatı da 42 lira 50 kuruş. Bu da 700 gramlık bir ürün. Farklı farklı ürün çeşitleri var. Hemen şunu da göstereyim. Torku'nun bulguru var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 1 kiloluk. Fiyatı ise 20 lira 50 kuruş. Ve hemen bakın burada ise şöyle salatalık turşusu var. Fıçı markasının. Bu da 2,5 kilogramlık. Fiyatı ise 74 lira 50 kuruş. Hemen burada şuna da bakalım. Ton balığı var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu da üçlü bir şekilde. Her biri 75 gramlık. Fiyatı ise 59 lira 75 kuruş. Ve burada ise bakın Tada markasının mısır konservesi. 3 adet var içerisinde. Her biri 200 gramlık. Fiyatı ise 37 lira 50 kuruş arkadaşlar. Hemen burada ise badem sütü 50 lira 1 litrelik.
Pınar markasının şöyle çocuk devam sütü var. 27 lira 50 kuruş. Bu da 1 litrelik bir ürün. Torku'nun bakın böyle altılı kakaolu sütleri var. 39 lira 50 kuruş arkadaşlar. Her biri 180 milimlik, bilginiz olsun. Bu şekilde böyle dolu dolu çok güzel ürünler var. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise süt reçeli var. Şifa Baba markasının 32 lira 50 kuruş. 270 gramlık Fora markasının siyah zeytin ezmesi 11 lira 75 kuruş, 175 gramlık. Hemen burada ise bakın şöyle kakao fındık kreması var. 75 lira 700 gramlık. Burada ise yumuşak şeker kola aromalı diyor. Fiyatı ise 18 lira 50 kuruş. Böyle dolu dolu çok güzel ürün çeşitleri var arkadaşlar. Arkadaşlar sizler için erken çekim yaptım ve 25 ve 31 Ekim arası indirimli ürünleri sizler için erkenden çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Ve bu arada unutmayın, dediğim gibi 25 Ekim çarşamba günüyle 31 Ekim salı gününe kadar geçerli bu indirimler, bilginiz olsun. Tabii ki dediğim gibi 25 Ekim'de başlıyor bu indirimler. Bilginiz olsun arkadaşlar. Dolu dolu çok güzel indirimler olacak. Bilginiz olsun. Tekrardan görüşmek üzere.